Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Allah'ın izniyle az sonra Sedef ve Osman Döşemeci Döşemeci Ailesi Hayratı ismi, isim, isimli su kuyumuzun açılışını yapacağız. Sizlere en içten duygularımızla teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Allah'ın lütfu sizlerin cömert bağışları ve destekleri sayesinde Bangladeş yeniden hayat buldu. Artık zorlukları sizin sayenizde aşacak ve temiz suları, sulara kavuşacaklar. Sizlerin uzattığı yardım eli sayesinde Allah'ın bizlere bahşettiği en değerli nimet olan suya kavuştular. Yaptığınız bağışlar ile açılan bu su kuyusu sadece suyun akışını değil, aynı zamanda umut ve mutluluğu da simgeliyor. Yardımlarınız ile Bangladeş'in Fatikçhari köyünde Saide kardeşimiz temiz suya kavuşmuştur. Değerli bağışçıları, sizler Allah'ın yeryüzüne gönderdiği birer melek olarak sizden çok uzaklarda olan kardeşlerinize el uzattığınız bu bağışlar mazlum kardeşlerimiz için sadece su değil, aynı zamanda sevgi ve merhameti de temsil ediyor. Rabbimiz sizleri sev, sevdiği kullarından olarak kabul etsin inşallah. Müslüman Müslümanın kardeşi, kardeşidir. Ona zulm, zulmetmez, onu tehlikede bırakmaz ve onu aldatmaz. Kim bir Müslümanın ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümanı bir sıkıntıdan kurtarırsa Allah da onu dünya ve ahirette bir sıkıntıdan kurtarır. Buhari Müslim. Ayet-i kerimede buyurulduğu üzere mazlumlara yardım eden kullardan olduğu için bağışımıza ve sevdiklerine Allah-u Teala dert keder göstermesin inşallah. Dualarımızı sizler, sizlerden asla eksik etmeyeceğiz. Yüce Allah sizlere ve sevdiklerinize bu dünyada ve ahiretteki yaşamınızda en güzel anları bahşetsin inşallah. Allah-u Teala su kuyusunun açılmasında emeği geçen herkesin gelmiş geçmiş bütün, bütün günahlarını affeylesin. Bu hayrat amel defterlerinize sadaka-i cariye olarak yazılsın.